Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber şehir yapacağız. Büyüteceğiz şehri. Şimdi ne yapıyorduk? Evet, şimdi okul yapacağız. Çünkü okul yok. Okulu biraz büyük yapmamız lazım. Onun için de ben şurada yapacağım. Şurada yapacağım. Ben burayı büyüteceğim. Şöyle hemen şurada var zaten. Yani buradaymış. Şöyle hızlıca hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen. Evet, büyük oldu biraz ama olsun. Şöyle hızlıca yapalım lan. Hızlı hızlı. Şuraya bir tane daha. Tamam. Şimdi şurayı kıralım. Hemen kır kır kır. Tamam. Şurayı da. Tamam. Biraz bir tane daha kıralım burayı da. Yani koyalım. Şöyle burayı da yaptık. Şöyle buraya iki tane. Şöyle hemen bütün burayı yapalım. Ay, iki tane kırdım. Şurayı da kırmışım. Şöyle. Şöyle şuralarda hemen. Lan gene yanlış ya. Hızlıca burayı da yapalım. Şöyle biraz kaldı. Hemen hemen. Şöyle burayı da koyalım. Şunu da buralarda. Hadi tamam. Şöyle lan biraz daha mı yapsam acaba? Biraz daha olsun, evet. Şöyle olsun. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Buraya kadar olsun. Şöyle hemen kıralım buralarda. Lan. Şöyle buralarda hızlıca yapalım. Şuraya yapalım. Biraz daha hızlı olmamız lazım. Yoksa video çok uzun olacak. Daha okul yapacağız. Burası kolay. Lan kolay değil. Oha, ben ne kadar yanlış koydum. Şuraya. Şöyle yapalım. Tuğladan yapacağız. Tuğla yazdım. Lan tuğlanın ismi ne? Allah Allah. Nereden lan bu tuğla? Ha, buldum sonunda ya. Şöyle hızlıca yapalım. Lan ne oldu? Oha, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Lan gene açık hava yapıyorum. Lan gitsene.
Tamam. Şuraya yapalım. Şöyle biraz arkada olsun. Şöyle olsun. Şöyle. Şöyle hızlıca yapalım. Şöyle. Biraz daha büyük olsun. Tamam. Şöyle kaç, şöyle ilk önce kıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam da yapmışım. Şöyle şuraya da yapalım. Kapıları bırakalım. Biraz video uzun olabilir. Ben hemen yapıp geliyorum. Yani hemen. Şöyle daha yapalım. Biraz daha olsun. Daha yükseklik yapacağım. Ama şöyle mesela bakın. Şöyle olmuyor. Büyük yapacağım. İki kat yapacağım. Evet. Şöyle hemen. Oo, yoruldum lan. Şöyle biraz hızlı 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 lan. Elim alıştı. Bak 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 ne kadar hızlı yapıyorum. Şimdi bir tane daha yapalım. Şöyle hızlı hızlı hızlı. Lan elim alışmış. Şöyle yapalım yapalım. Hop. Lan elim alıştı. Ne kadar hızlı yapıyorum. Vay maşallah vay. Bak bak bak. Bak. Nazar değil. Tamam bitti. Ha, şuraya açık koymuşum. Bırakalım. Tamam. Şimdi suyunu kapatalım. Kapatalım. Hadi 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 hadi. Lan. Heh. Şöyle hemen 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 hemen. Hızlı hızlı hızlı. Hemen hızlı yapalım. Hemen biraz daha hızlı. Hadi lan ne kadar fazlaymış. Hızlıca lan ben sandım. Şöyle hemen yapalım. Hadi hadi hadi. Hadi bit artık. Lan heh. Tamam. Lan bitsene. Lan ne kadar büyük yapmışım. Maşallah var. Hemen hemen hadi ne kadar kaldı lan? Lan bitmiyor bu. Yok. Lan ben ne yaptım? Şöyle yapalım.
Şöyle şurayı da bıraktık lan. Şöyle tamam bitti. Üstünü kapattık. Şimdi ben hiçbir şey görmüyorum. Şöyle şuraya bir tane bırakalım. Şunu kıralım. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şöyle şuraya bir tane. Şuraya. Şöyle buraya. Şöyle lan böyle olmasın, ev yapmayayım. Kıralım bunu. Lan kapıyı kırıyorum az daha. Lan. Ha, tamam. Şöyle hangi ışıktan yapsak? Şundan da olsun. Evet, bundan olsun. Cami de yaparız inşallah. Şuraya lan. Şuraya. Şuraya şundan bırakalım. Hatta şuraya kıralım. Şöyle. Mesela şuraya iki tane bırakalım. Şöyle olsun, evet. Şuraya iki tane. Tamam, güzel oldu burada da. Şöyle buraya da. He. Işıklı oldu lan. Üstüne de biraz bırakalım. Şöyle şurada bıraktık mıydı bitti. İşte bu kadar. Şurası biraz karanlık. Şurası da. Şura. He. Şuraya bir tane bıraksak olur bence. Tamam. Şimdi yerini yapalım. Oh. Oo, tam da yapmışım lan. Oh, öldüm lan. Şöyle arkadaşlar, şimdi size göstereyim. Şöyle yerini yaptım. Şimdi merdiven de yaptım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buraları yapacağız. İki katı. Şöyle hemen yapalım. Hemen geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz daha yaptım. Şöyle üstünü kapatıyorum şu anda. İşte yapalım. Okulu, daha sınıfları yapacağız. Bahçesini yapacağız. Daha çok var lan. Ben bunu iki bölüme ayırayım. Çünkü ben çok yoruldum. Başka videoda ben okulu iki bölümde yapalım. Yaparım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben yaptım. Burayı böyle ikinci kat, birinci kat yarım yaptım. Çünkü daha çok var. Bu video yarım saat sürebilir. Hatta bir saat sürebilir. Çünkü diğer videoda yaparız lan. Diğer videoda yaparız inşallah. Şöyle bu nerede? Lan. Ha, şunu arıyorum. Kızlar tuvaletini yapar. Daha var. Erkekler tuvaleti var. Müdürü odası. Daha çok var. Öğretmenler tuvaleti. Oho lan, çok varmış lan. Daha bahçe var. Bahçeyi ne kadar büyük yapacağız bilmiyorum. Lan yanlış baktım şuraya. Ben şurayı yapayım. Videoyu bitiririm. Lan. He. Tamam. Şöyle şuraya yapalım. Şöyle bakayım, düşüyor muyum? Yok, düşmüyorum. Şöyle atlayabilirler. O zaman şöyle olsun. Biraz daha büyük yapalım. Oha lan. Lan gene mi yağmur ya? Lan sıkıldım. Şurayı yaptık mı? Tamamdır. Şurayı biraz daha yapalım. Şöyle tamam.